Onur Tok geldi bugün. Başka kim geldiydi lan? Adını söyle lan. Utanma.
Ya beni tanıyan tanıyor, boş ver sen.
Neydi öbür ismin neydi Instagram?
Instagram ismi bendeki sen sıfır altı.
Bendeki sen sıfır altı. Tehlikeli bir profil. Sen o demin o Mercedesçiyim yanından geçerim kimseye anlatma. Ben bir gün eve gidiyorum buradan. Gürsoy Otogaz vardı sağda. Orayı döndüm yukarı doğru giderken elli beş plakalı bir tane Opel Vectra. Siyah. Baktım elli beşi görünce Samsun dedim durayım. Benim araba da tek kapı üç otuz. Arkada da Trabzonspor amblemi var. Elektrikli perdeye yaptıydık onu özel. Açıldığı zaman Trabzonspor amblemi kapanıyor falan.
Kral yine yapmış yapacağını.
Bir de şimdi alan inşallah Yozgatlı değildir. Adam açamıyordur onu. Bir de abi adamın önünde durdum arabayla şöyle, adam Trabzon yanlarına gittim. Dedim abicim bir şey var mı? İçeride de bayanlar falan var. üç dört tane müteasip aile. Ee, iki tane de önde milletvekili gibi adam. Dedim abi bir sıkıntı mı var? Hayır mı dedi. Dedim ben Trabzonluyum, elli beşi görünce dedim. Durma ihtiyacı hissettim dedim. Yanından geçmeyeyim dedim.
Hemşerimiz
Ben Samsun'dan evliyim dedim. Ya yeğenim arabayı çalıştıramıyor dedi. Vectra'yı basıyor basıyor çalışmıyor. Basıyor basıyor. Ne olacak ne bitecek? Dedim abi servis var, Opelci Gençak var burada Ostim'de benim arkadaşlarım Ali abi. Tamam. Dedi arabayı şeye götürelim. Buraya gelecek. Çekici var mı? Dedim çekici de var. Çekiciyi aradık. Arabayı götürdük Opel servisine yanaştırdık. Dediler ki bunun katalizörü arızalı. Artık onun bir parçası varmış ortada.
Egzoz ya.
Artık iptal olmuş.
E G R dedikleri bir zıkkım var ya.
Neyse işte araba çalışmıyor. Adamlar düğüne gidecek. Aile arabada. Düğünlerde şeyde, Cebeci'de. E ne olacak? Dedim ben götüreyim sizi. Bir kişi arabanın başında kalsın. Düğüne bırakayım. Orada düğüne götürdük, bıraktık. Geldik buraya. Arabanın yanına katalizör değişecek. Tamam. Kaç lira? iki milyar küsür. Tamam. Adam yaptırıyor. Bir de adam dedi ki sen kimsin hemşerim dedi. Sabahtan beri peşimizde dolanıyor bizim dedi. Dedim ki abi normal bir adamım, eve gidiyordum. Hanımı da aradım, dedim ben biraz geç geleceğim. Samsunlu birisini gördüm. Arabasına yardım ediyor. Tamam dedi. Adam diyor ki bana sen, adam devamlı bana bakıyor. Hani bu hırsız mı, yan kesici mi, artık bir, bir derdi mi var diyor.
Bu ne ayak peşinde?
Ben, ben anlıyorum onu.
Ayıkamadım. Ayıkamadım mevzuyu.
Ayıkamadı adam beni, yani adama da yardımcı oluyoruz, adam bir şey de diyemiyor. Bir de adam sen kimsin hemşerim dedi. Ben dedim Trabzonluyum hemşerim, böyle böyle durum var. Şu başın belası geçsin de. Bu her gün günde on beş kere geçiyor gibi.
Bir de dedim ki ben Trabzonluyum, Çaykaralıyım. Çaykaralı kimler? Ben dedim işte Gürsoylar var. Gürsoyların yeğeniyim. Hangi Gürsoy? Dedim Hüseyin Gürsoy. Hangi Hüseyin dedi ya? Bir de bir de dayımı aradı adam. Hüseyin ne yapıyorsun? İyiyim. Burada dedi Trabzonspor logolu bir araba var dedi. Yanımızda durdu. Ee dedi. Çocuk bize yardım ediyor dedi. Tanıyor musun? E dedi o benim yeğenim. Bacımın oğlu. Allah Allah nasıl olur falan. Adam en sonunda kanaat getirdi. Dayım bir de beni arasın demesin adama para ödettirme sakın diye.
Hayırlı işler.
Hayırlı işler. Kaç lira borç? İki buçuk. İyi güzel. Dedim ki Ali abi orada tanıdık bizim aile dostumuz Opel.
Ay, ayaküstü kaşındı.
Ali abi dedim hesabı bizimkilere yazacakmışsın dedim. Para almıyor tamam. Dedim ki tamam benim kim olduğumu öğren sen kimsin dedim. Ben dedi Çarşamba Belediyesi'nde müdürüm mü dedi, belediye başkanı mıyım dedi, bilmem ne mi dedi.
O da sağlam adammış abi.
O da sağlam bir adammış. Yani birinin yanından böyle fayda mı? Yarın bir gün seni de arz edebilirsin. Sen de kaza yapabilirsin.
Yani.
Senin de arabandan alev çıkabilir. Bir yangın tüpüne muhtaç kalabilirsin.
Yani abi.
Öyle tabii.
Aynen öyle.
Bir şişe suya.
Arife günü müydü? Göl, Gölbaşı tarafından geliyoruz.
Arife günü.
Araba hararet yapmış. B M W. Kaçtı? E kırk altı mıydı o?
Yapar abi. Sıfır araba da yapar. Durduk yere her şey olabilir.
sıfır yedi plakalı Aksaray'ındanmış. Üç harfli. Diyoruz biz ona.
iki bin, iki bin dört yılında iki bin dört yılında sıfır bir C T D aldım.
B M W.
Enişte arabası. Samsun'a gidiyoruz. Ağzımız oruç. Son gün Arefe günü. Samsun'a giderken Çorum'u geçtik. Ondan sonra ne var la? Havza mı var?
Ama Havza.
Orada araba da yeni ya. Veriyorum ayarı. Bir tane köpeğe vurdum abi yanlışlıkla. Ön sol tampon çamurluk gitti. Plaka düşmüş. Sağa durduk.
Taş atlamış gibi olmuştur abi.
Köpeğin sahibi peşimden koşuyor böyle. Köpeğimi öldürdün diye. Ben de ona diyorum ki Doblom öldü diyor. O köpeğim öldü diyor, ben de Doblom öldü diyor. Daha araba sıfırladı, aldık yola çıktık. Plakayı taktık iki saat oldu. Naylonuyla gidiyoruz daha. Radyo ayarlıyoruz işte. Bak olaya bak. Bir de yol kaza yaptık. Trafik geldi. Rapor tuttu. Dedi ki işte kaskodan alabilmeniz için köpeğe vurduğunuzun belli olsun falan. Dedim abi kusura bakma yani köpek birden çıktı ha, anlık. Tamam falan. Raporu dedi bayram dönüşü alın dedi polis. Bir de Samsun'a giderken bir konvoya girdik biz kardeş. Hani o girişin Samsun dedi oradan çıktık beş kilometre sonra konvoy başladı zaten.
Mobeselere gelmeden başlıyor orada zaten.
Bilmiyorum. Tam hatırlamıyorum. Bir de abi bir konvoy var, ezan okundu.
seksen kilometre.
İnan insanlar o arabalar istop etti duruyor ya. Nereye geleceğim? Birbiriyle püsküvitini paylaşıyor. Ekmek arasını bölmüş, patates bize getiriyor. Benim kız küçük çocuk açtır falan. Bir böyle kardeşlik oldu yolda. Yol açıldı, adamın birine vurmuş biri. Adam ölmüş, yolda yatıyor, kaldıramıyorlar, yol kapanmış.
Sonradan anlıyoruz biz. Çıktık Samsun'a gittik. Araba kazalı. Bayramı geçirdik. Dördüncü gün bastım geliyorum rapor alacağım. O yere durdum. Havzadaki yere. Rapora bakıyorum böyle karakolda. Ölümlü diyor. Aynı saat. Hani ölümlü trafik kazası diyor bizim saatimizde. Bizim günümüzde. La dedim abi kim o köpeğe adam diyor adam yanlış. Kardeşim dedi senin kaza olduktan bir dakika sonra bir kaza daha oldu dedi. Adama vurmuş adam ölmüş dedi. Biz köpeğe vurmasak adama belki de biz vuracağız.
Aynen.
Hesaplamalarıma göre. Yani orada kardeş bir paylaşmanın, bir püsküvütün hatırına işte Allah
Bir köpek seni nelerden
Aynen öyle abi.
bir köpek kazası, hani her hayırda bir şer vardır.
kurtarmış belki.
Aynen.
Küçümsemiyoruz köpeği tabii ee, ama o da bir can sonuçta iste- isteyerek yaptığı bir şey değil.
Tabii abi köpek bugün can, biz burada köpekler aç kalacak diye tavuğu yarım ben evde. Köpek etini çok yesin diye. Hani tavuğu yalandan yiyorum ki sabah topuya da kalsın bizim köpeklere diye.
Yani.
Buraya zaten geliyorlar hayvanseverler şimdi. Lüks arabalarla köpek mama dağıtıyorlar. Benim köpek maması takipçim var. Köpek maması sponsoru.
Doğrudur.
Köpek maması satıyor. Er, Eryaman'da çorbacı dükkanı vardı. Pandemiden dolayı zarar etmiş. Ne yapıyorsun? İyi geldi aynı böyle oturuyor. Ne iş? Arabadan inmiyor. Dedim niye inmiyorsun oğlum? Abi köpekler var korkuyorum dedim. İyi dedim gittik. Önce olduk. Geldik buraya oturduk. Dedim şimdi ne iş yapıyorsun? Köpek maması satıyor. Köpekten korkan adam köpek maması satar mı lan? Satar. Hayat insanı buralara getiriyor. Ne olacağım ben?
Yani abi yapacak bir şey yok.
Ne yapacağım? Bilemiyorum. Ya diyeceğim. Video çektiğimi unutmuşum lan. <laughs> Bir sen bir ben bir de bebek miydi? Neydi senin adın? Şeyin adı neydi lan senin? Tamam. Instagram'da canlılarda çok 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 konuşuyorsun.
O Yok ya ben orada sana gırgırına salça oluyorum abi.
Buraya gelince lal oldun. <laughs> Çok okuyormuşum gibi.
Ben de Samsun'dan gelirken neresiydi? Şu Melemeni'yle meşhur bir yer var ya.
Şey işte.
Neydi oranın adı? Çakallı.
Çakarlar.
Çakallı'yı geçtikten sonra tatlı bir rampa geliyor. Sağ tarafta da küçük bir çeşme var hiç unutmuyorum. sıfır altı plakalı bir tane Megane bir. Adam durmuş. Kaputu açık dumanlar çıkıyor falan. Yani buhar duman dedim. sıfır altıyı görünce yapıştım peşine durdum. İşte geçmiş olsun falan. Ee, hani çocukluğumuzda sanayicilikle çok haşır neşir olduğumuz için arabanın fanı bozulmuş. Fan açmıyormuş. Ben de soketini tuttum, şöntledim, köprüledim yani. Havasını havasını aldık, suyunu doldurduk. Birbirimizin telefon numarasını da aldık. Ben önüm sıra götürüyorum onu.
Gene bir şey olursa müdahale edeyim diye.
He, aynen.
Ara beni.
Neyse adam işte Oraya en yakın sanayi neresiydi? Çorum sanayisi miydi? Neydi? Oraya kadar peş sıra gittim. Tamam dedi, daha ben bundan sonra sıkıntı yok giderim dedi. Telefonda konuşuyoruz. Araba benim önümde gidiyor. İşte hani nerede oturuyor muhabbeti falan da geçti aramızda. Hırsızlık şube demiş adam. Komisermiş. Bana diyor ki <laughs> hırsızlık şubeye diyor yolun düşerse beklerim diyor. Gel diyor bir çay mı içtim. Ne işim olur dedim benim hırsızlık şube.
Ne bir şeyin çalını. <laughs> Hırsızlık şubeye sadece hırsız mı gidiyor?
<laughs> Yani.
Bence hırsızlık şubeye şu an hırsızdan başka herkes gidiyordur.
Ha şeyi anlatıyorduk. Bu eski klasik arabalardan bahsediyorduk. Bizim arabaların nazı çoktur. Hani nazı çoktur derken aslında iyi bakarsan, neyin ne olduğunu bilirsen sıkıntı yaşamazsın. Bazen de talihsizlikler olur. Her arabalarda olduğu gibi.
Sıkıştırmazsan.
Sıkıştırmazsan, kırbaçlamazsan bir şey olmaz da olanı da var.
Bende seksen altı Golf var. yirmi yıldır biniyorum.
Sonuçta Allah yapısı değil yani.
Abi bakarsan araba seni üzmez.
Arabaya basmayacaksın abi. Arabayı sıkıştırıyor.
Basmayacaksın.
Adam basmayı boş ver. Format attırıyor arabaya.
Aynen. Yazılım yüklettiriyor adam abi ya.
Ya sen şimdi zobaya odun kömür yağı. Sen şimdi zobaya benzin dökersen ne olur? Zoba kıpkırmızı olur. E, soba yarın delinir.
Tabii. Yani.
Demirin düşmanı ne? Bir sıcak bir soğuktur.
Tabii canım.
Demirin düşmanı asıl, düşman derken özelliğini kaybeden şey çok ısınmasıdır. Soğuktan zarar gelmez demire.
Ya aynen öyle abi.
Çok çelik olacak da darbe görecek de çatlayacak. Yani.
Onur sen çıkma lan şuraya gel.
Ya lan Onur sen çıkmıyorsun lan.
Yeter abi, çıktık az önce.
Benim ünlü olma gibi bir isteğim yok <laughs> gel yanıma.
Ya muhabbet ediyoruz. Millet boş durmasın işte YouTube'da. üç beş damla aksın yani mevzu o. <laughs> Hep kamyon hep kamyon olacak bir şey yok. Baksana eti cin yiyoruz.
Hem de portakallı.
Hem de portakaldan. Oğlum bunlar reklam olmasın lan.
Marka veriyorsun abi, eti diyorsun, cin diyorsun, portakallı diyorsun, daha ne olsun?
Etiye telefonu vereyim abi hemen.
Reklamın kralını yaptın şu an.
Onlar da derdimden ölüyor diyor.
Buradan eti yetkililerine sesleniyorum. Mehmet abiye hazineden pay versinler.
Hemen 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 şimdi
Abi e, bu arada hemen şeyde paylaş. Ne onun adı?
kurumsal firmalar kadar daha cimri bir firma şeyi yoktu kurumsal.
Yok abi.
İban numaranı da altyazı geçelim.
Aman. He. Benim çocukluğumun püsküviti bu ya. Ne bileyim reklam oluyor mu la öyle? Telif yer miyiz?
Yok, teliften alakalı şey değil de.
Müzik değil mi telif yer?
Abi on, onun için para ödemeleri gerekiyor ya
Müzikte telif yiyor herhalde.
Kimin?
sana.
He. Kimin? Onların mı?
Etinin mesela sen her eti dediğinde sana elli kuruş atması <laughs> lazım burada.
Ben sabaha kadar eti derim oğlum. Eti, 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 eti.
Artık et.
Kedi eti yedi. <laughs>
Köpek eti yedi. Köpek de kaçtı. Nereye gitti lan?
Yer.
Dolaşıyor şöyle ya.
Evet arkadaşlar, bir YouTube videomuzun daha sonuna geldik. Birden pat diye oldu. Hadi görüşürüz.